Tabii bugün İdadiyet Sinaat Kerkük'te bir de İzdihar Ticaretinde bugün bir sınıf açtık. O sınıf Türkmence eğitim sınıfıdır. Tabii bunların ilk defa olacak, ilk defa bu basma olacaktı. Sınai'den ticara talebelerine. Ve inşallah bu ilk tecrübemizdi. Bu tecrübede inşallah gelecek illerde talebeler bir de karşılarıq. Ve Türkmence eğitimin sinaat, ticara ilk defa biz açtık. Zamanında bir eğitimde ilmi var idi, edebi açtık. Şimdi sınai'den ticarasını açtık. Ve kız oğlan inşallah devam edir. İnşallah bizim Türkmence eğitimimiz ilerler gün be gün. Ve inşallah millet de bize destekti. İnşallah bütün o öğretmenler, bütün kadrolar sağ olsun. Teşekkür ederiz bütün kadrolardan çalıştıkları için. Zaten de Bağdat kadrosu, Kerkük bölüm kadrosu, bu öğretmenler, müfettişler bütününe sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkmen eğitimi her vakit millete bir sözler vermişik, çalışmağımız devam edecekti ve çalışmalarımızda çabuk bir şekilde çalışırıq. Hatta bu millete bir fayda görsedağın. Ve gerçekten illerdir çalışırıq biz meslek konusunda Türkmen safları açağın. Ve bu il Allah'a şükür razılığı bakanlıktan bir il geldi bizim için. Ve bunu biz bir il gerçekleştik. İki saf Türkmence açtık. Biri sınağada ve biri ticarede. O biri Sınaat Kerkük'te Sıyanet Hasub bölümü ve ticarede idare bölümü. Allah'a şükür öğrencilerin yani adadı iyi bir şekilde gelipler, burada kayıt olublar. Bütün müstelzemetleri hazırdı. Kitap tarafından ve safları, her şeyler. Ben buradan teşekkür ederim. Türkmen Eli Vakfı'ndan sürekli merkez bizimle yardımcı oldu bu konuda. Eğer kitap konusunda, eğer safı hazırlamak konusunda bizimle yardımcı oldular. Teşekkür ederim. Ben buradan Təlim Miheni'den de teşekkür ederim ve bütün müfettişlerden ve idarelerden ki okulun idaresi, sınaa idaresinden ve ticaret idaresinden bize çok yardımcı oldular müfettişlerden beraber. Hatta bu işi gerçekleşecek. Sağ olsunlar, var olsunlar ve inşallah Türkmen eğitimi devamlı bir şekilde çalışacaktır. Hatta bu millete bir fayda gösterecek. Sağ olun.
Mən Bağdaddan gəlmişəm. İki bölüm açılmağa.
Sınaat Kerkük ve Ticaret Kerkük'te. Bu bir güzel bir işti. Kalktı özüne Türkmen eğitimi. Burada olanlar bir elden bir gevilden işlemek ve özlerine destek olan var. Onların yardımıyla ulaşındı. Bu yere açıldı bugün iki kısım burada. İnşallah gelen günler düşünmüşük bunları daha fazla etmeye, daha ayrı bölümler açmağa inşallah. Ve burada olanların Ustad İmad, Ustad Ali ve o bir Ustad İmad, bunların yardımıyla bir el olmağıyla inşallah biz gelen günleri daha fazla kısımları açarıq burada inşallah.
Türkmen İşbirliği ve Kültür Vakfı'na bağlı Türkmen Eğitim Merkezi Kerkük Eğitim Müdürlüğü ile işbirliği içerisinde bugün hem meslek lisesi, sanayi meslek lisesi hem de ticaret meslek lisesinin açılışını yaptık. Bu Türkmen eğitimin ilk yeni açılan sınıfıdır. Dolayısıyla da Türkmeneli Vakfı'nın desteğiyle biz bugün iki bölüm içinde gerek kitap tercümeleri olsun, gerek fotokopiler olsun, gerek sınıf yapılandırması olsun, biz bunları yaptık. Bundan sonra da vakıf olarak biz bu desteği sürdüreceğiz. Yeni bir bölümdü. İnşallah Türkmen eğitimi çeşitli alanlarda bu gelişmeleri devam ettirecekti. Dolayısıyla da gerek Türkmen Eğitimi Genel Müdürü Bağdat'taki Sit Munib olsun, gerek Kerkük Türkmen Eğitim Bölüm Müdürlüğü'ne biz şükranlarımızı bildiririz. İşbirliği içerisinde bundan sonra Türkmen eğitimi nice başarılar inşallah'dır.